Bu arada yüzleri de hatırlamaya çalışıyorum.
Bir milletin en önemli teminatı, varlığı gençleridir diye başlamıştık geçtiğimiz yıl. Ama araya maalesef Türkiye için belki de tarihin gördüğü en kötü hadiselerden birisini yaşadık, deprem konusunu. Bir ara vermemiz gerekti. Gelecekle alakalı tahayyüllerin mutlak surette sizlerle bizatihi tarımın içerisinde, tarımsal üretimin içerisinde olan siz genç kardeşlerimle beraber yapılması gerektiğine inanıyoruz. Biz hep şunu söyledik, tarımsal üretimi artırmak istiyoruz Türkiye'de. Topyekün üretimin artırılmasıyla alakalı bir seferberlik başlattık. Ulaşmak istediğimiz şey sürdürülebilir bir tarım olması. Bu sürdürülebilir tarımın verimli bir üretim metodolojisiyle yapılması, bu verimli üretimden elde edilen ürünlerimizin kaliteli olması ve bütün bunları bizim karar alma mekanizmalarımızda yer alacak şekilde kayıtlılığının en üst düzeyde olması ve günün sonunda da tarımsal üretim için yatırım yapılması. 21 senede arkadaşlar yaklaşık kırsal kalkınma başlığının altında 90 binden fazla projeye yaklaşık 87 milyar liralık bir hibe desteği var. Kredi desteğinden bahsetmiyorum. Bunların çok büyük oranda tarımsal üretime dönüştüğünü, istihdama ve yatırıma dönüştüğünü gözlemleyebiliyoruz. Artık daha farklı perspektiften bakmamız gerektiğini görüyoruz. Tarımsal üretimin ne kadar ciddi bir iş olduğu artık herkes tarafından kabul ediliyor. Gıdaya olan talebin çok daha fazla artacağı ve dolayısıyla çok daha fazla üretimin yapılması gerektiği bir dönemdeyiz. Gençlerimizin dinamizmini ve enerjisini yansıtarak ancak gerçekleştirebiliriz. Tüm dünyanın sorunu tarımsal üretimin içerisindeki genç nüfusun azlığı. Tarım ve Orman Gençlik Konseyi'ni kurarak en azından bu konuda bir başlangıç yapalım demiştik. Sizlerin de kendi işlerinizle alakalı mutlaka etrafınızda birkaç tane veya ne kadar olabiliyorsa sizin gibi genç kardeşlerimizi tarımsal üretimin içerisine çekmekle alakalı sizin de gayretinizi ve katkınızı özellikle bekliyorum. Tarım ormanın gelecek vizyonunu siz kıymetli genç kardeşlerimle beraber oluşturacağız. Tarımsal üretimin planlanması konusunun altyapısını bitirdik. İkinci mevzuatlarla ilgili büyük oranda tamamlandı. Büyük oranda hazırlıklarımızı tamamlayıp ondan sonra da bir daha bu ülkede tarımsal üretim planlamasıyla alakalı kimsenin şüphesinin olmayacağı ya da büyük oranda bir memnuniyetin sağlanacağı ülke açısından son derece önemli Özellikle işte tarımsal üretimin planlanması, sözleşmeli üretim, kayıtlılık konuları ve bunların alt başlıklarıyla alakalı hakikaten çok yoğun bir çalışma gerçekleştirildi.